Merhaba arkadaşlar. Hepinize sevgiler, selamlar. Bir zamandır video çekmiyoruz. Biraz sağlık sebeplerinden dolayı. Bu arada bugün tesadüfen birkaç soru geldi üst üste. Dükkanıma da müşteriler de geldi bu anlamda. Tevafuk etti herhalde. Yağlı boya nasıl çıkartılır diye sorular geldi kanalımızdan. Dükkanıma da gelen birkaç müşterim, Özgür Ustam, doğalgazcılar evime geldi. İşte tesisat döşettik. Doğalgazların onaylanması gerekiyor. Oturma, doğalgaz ruhsatı almadan önce, kullanma izni almadan önce. Bu anlamda gelen vatandaş da doğalgaz borularını evin içinde demir boruları boyamış yağlı boyayla. Ruhsat alamamış. Açma onayını alamamış. Dükkanıma geldi. Özgür Ustam, tabii Özgür Usta olduğumuzu bilmiyor. <laughs> Kanalımız olduğunu bilmiyor. Ustam ben boyalarımın üzerindeki, boruların üzerindeki boyayı sökmek istiyorum. Bununla ilgili bir ürünüm var mı dedi. Bu konuda arkadaşlar ona verdik malzeme ama bununla ilgili de bir video çekmek gerek oldu. Şimdi arkadaşlar yağlı boyayı söken direktman spreyler var. Yağlı boya sökücü spreyler var. Duvardaki boyaları sökücü spreyler de var. Solüsyonlar da var. İnternette yağlı boya sökücü sprey yazarsanız çıkar. Bu anlamda var. Ben dükkana getirip satmadım. Çok da sorulan malzeme olmadığı için. Ama böyle bir sprey var. Bunun dışında selülozik nerede arkadaşlar? Bu anlamda iş görüyor. Pratik anlamda sert bir bezle veya da çitinleme teliyle selülozik tineri kullanarak da yağlı boyaları sökebiliriz. Sökme anlamında sökebiliriz. Spreyler direktman yağlı boyayı kabartıyor. Spreylendiğinde böyle fosur fosur kabartıyor. Sonra ufacık biraz boyayla rahatça sökebiliyorsunuz. Spreyler bu anlamda var. Kuvvetli spreyler. Ama selülozik tinerler de bu anlamda iş görüyor. İsterseniz bir deneme yapalım. Selülozik tinerle bir yağlı boya çıkartmaya çalışalım. Hemen şöyle videomuzu bir geçelim hareket anlamında. Selülozik tinerimiz nerede? Burada. Aynı zamanda arkadaşlar dükkanında olduğu için malzemelerimiz var. Selülozik tiner. Bu da bu malzemelerin sökülmesinde iş görür. Bir de arkadaşlar sentetik tinerler var. Bu da sentetik tiner. Sentetik tiner daha çok iş bitiminde fırçalarınızın, yağlı boya fırçalarınızın yıkanmasında, kurumaması anlamında kullanılmasında kullanılır. Daha ekonomik, sentetik fabrikasyon malzemedir. Selülozik daha çok selüloz, daha saf, daha uçucu, daha yanıcı bir tinerdir. Hemen şununla bir operasyona başlayalım.
Markanın çok da önemi yok. Herhangi bir markada kullanabilirsiniz. Bu benim dükkanımdaki marka olduğu için bunu gösteriyorum. Sert bir bezin üzerine alırsanız daha güzel olur. Ama ben burada normal bir bezle kullanacağım. Bunu da umarım çıkar. Şöyle bir kısmını aldım. Biraz daha alayım. Selülozik arkadaşlar çözücü bir etkisi vardır. Boyaları çözer, inceltir. Kuruyan boyaları da çözer, inceltir. Bir boya ne kadar birkaç gün veya birkaç saat önce sürülmüşse daha kolay çıkar. Daha çabuk çıkar. Ama eski boyalar biraz daha zor çıkar. Biz eski boya üzerinde bir deneme yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Beraber sonucu görelim. Şurada sarı renge sürelim. Bakıyorsunuz yavaş yavaş boyayı almaya başladı. Bunu ne kadar zorlarsak o kadar boyayı alır. Ki bu arkadaşlar bu boya 200 senelik bu boya. Çok eski bir boya. Bunu tabii ki sökmesi zordur. Sert bir bezle veya da çitleme malzemesiyle daha çabuk bu boyayı buradan sökebiliriz. Ama görüyorsunuz ki söküyor yavaş yavaş. Dediğim gibi bir bulaşık süngerinin arkasındaki sert kısımla daha rahat, daha kolay sökebiliriz. Bu boya ne kadar yeni olsa daha çabuk sökülür. Burada çok eski bir boya olduğu için daha iyice kemikleşmiş, reaksiyonlu kürünü almış bir boya. Başka bir yerde deneyelim. Mermerin üzerinde sprey boya lekeleri var. Çıkarmak mümkün değil bunları. Burada deneyelim. Görüyorsunuz. Buradakini hemen temizliyor. Arkadaşlar selülozik malzeme mermer yüzeyden daha kolay çıkar çünkü yüzey çok parlak. Buradan daha çabuk çıkartıyor. Gördüğünüz gibi hemen boyayı tertemiz söküyor. Biz gene demirden deneyelim. Bak burada söküyor. Eski bir varil. Varilde deneyelim. Sert bir cisimle olsam çıkacak yani. Ki bu bunda muhtemelen rapid sanayi tipi boya vardır. O boyayı dahi sökmeye başladı. Selülozik arkadaşlar sizin yapmanız çalışmaya bağlı olarak zemindeki malzemeyi söküyor. Görüyorsunuz.
Bu konuda arkadaşlar başka bir bilgi daha vereyim size. Selülozik tiner ile arabalarınızın asfalt yollarda arabalarınızın kaportalarına sıçrayan zift lekelerini de sökebilirsiniz. O zift lekesini de bu selülozik tiner arkadaşlar çıkartır. Ben denedim. Ama dikkat edeceğiz, fazla bastırmadan yapacağız. Bastırdığımız arabanın gördüğünüz gibi arabanın kendi boyasını dahi sökmeye başlayabilirsiniz. Selülozik tinerin sökücü, eritici bir etkisi vardır. Size pratik anlamda bilgi olsun. Dediğim gibi demir borularınızdan, demir aksamlardan bir yağlı boya çıkarmanın iki yöntemi var. Birincisi boya sökücü spreyler var. Bu anlamda solüsyonlar var, spreyler var. İkincisi arkadaşlar pratik anlamda selülozik tinerle bu şekilde zorlayarak biraz yüzeydeki boyayı sökebilirsiniz. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Biraz sağlığıma kavuşayım. Daha fazla videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Kanalımız arkadaşlar fazla kitlelere ulaşması gerekiyor. Bir 45 binlerde, 46 binlerde takıldık kaldık. Şöyle bir sizlerin destekleriyle, tavsiyelerinizle şöyle bir 100 bin aboneler arkadaşlar bulalım artık. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, selamlar.
Arkadaşlar videomun sonunu beklemeyin. Abone olun hemen.